Peki Nüket, Pekmez Boz bu işi nasıl yapıyor?
Örneğin salonunuzda orta sehpadan başlayalım, ana sehpanız. Üzerini düzenlerken genelde bir köşesine şık bir tepsi kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Kullanacağınız tepsinin malzemesinin sehpanın malzemesiyle aynı olmamasına dikkat edin. Tam tersi kontrast malzemeler seçmeye çalışın.
Örneğin ahşap bir sehpanın içinde aynalı bir tepsi iddialı olacaktır. Tepsinin içinde bir iki mumluk, bir bitki, seramik bir obje, heykel koyabilirsiniz.
Masa üzerleri sizin tercihinize göre simetrik veya asimetrik düzenlenebilir. Simetrik düzenler daha klasik bir hava yaratır. Genelde iki yana iddialı bir şamdan, ortada ise gösterişli bir vazo içinde çiçek veya bitki olabilir.
Daha modern ve doğal bir hava istiyorsanız asimetrik bir düzene gidebilirsiniz. Yine bir tepsi içine koyacağınız objeleri masanızın bir köşesine yerleştirebilirsiniz.
Gelelim raflara. Raflarda objelerinizi dizerken alt alta gelen raflara ikili obje kullanmamaya dikkat edin. Mesela üst rafta sol kenarda ikili bir vazo varsa altına tek ve net bir obje koyun. Yine ikili bir obje grubu olmasın, tekrar olmasın kısacası.
Raflarda sadece objeleri kullanmayın. Bitkilerle, kitaplarla, resim çerçeveleriyle daha sıcak bir his vermeye çalışın.
Bazı mekanlarda rafınıza bir yazı veya harf de dayayabilirsiniz. Çok şeker oluyor. Ayrıca rafların altına en direkt led ışığının kullanımı da özellikle akşamları inanılmaz tatlı bir his verecektir.